Laika, dünya yörüngesine çıkan ilk canlı olarak uzay tarihinde önemli bir yer edinmiştir. 1957 yılında Sovyetler Birliği tarafından fırlatılan Sputnik 2 uzay aracında yer alan bu sokak köpeği, insanlı uzay uçuşlarının önünü açan bir deneyin parçası olmuştur. Laika'nın uzay yolculuğu, canlıların uzay koşullarında nasıl tepki vereceğine dair ilk verileri sağlamış ve insanlı uzay görevlerinin planlanmasına katkıda bulunmuştur. Ancak Laika'nın hikayesi trajik bir sonla noktalanmıştır. Uzay aracının tasarımı ve fırlatma süresindeki teknik sınırlamalar nedeniyle Laika'nın hayatta kalmasına dair bir beklenti yoktu. Fırlatmadan birkaç saat sonra aşırı ısınma nedeniyle hayatını kaybettiği açıklandı. Ancak bu bilgi 2002 yılına kadar kamuoyuyla paylaşılmadı. Bunun yerine Laika'nın uzayda birkaç gün hayatta kaldığı ve oksijen yetersizliği nedeniyle öldüğü söylentileri yayıldı. Laika'nın yolculuğu, uzay araştırmaları için büyük bir adım olsa da hayvanların bilimsel deneylerde kullanılmasına dair etik tartışmaları da beraberinde getirdi. Laika'nın anısı, 2008 yılında Moskova yakınlarında dikilen bir anıtla yaşatılmaktadır. Bu anıt, uzay keşfinin erken dönemlerindeki cesur adımları ve bu süreçte hayatını kaybeden canlıları hatırlatmaktadır. Sputnik 2 görevi, Sovyetler Birliği'nin uzay yarışındaki liderliğini pekiştirmiş ve insanlı uzay uçuşlarına giden yolda önemli bir kilometre taşı olmuştur. Laika'nın hikayesi, bilimsel keşiflerin bedellerini ve uzay araştırmalarının insanlık için taşıdığı anlamı düşündürmektedir.